Ha? Tamam bakarız, belki indirmem ya, ama bu adam güvenilir bir adam diyorlardı, Taner Saydam. O yoktur bence ya. Mert merhaba dostum, yeni bir seriye başladım, İlk senden başlamak istedim. Kişiye özel itemlar yapıyorum, bunu da sana özel yaptım. Allah Allah, ne o? Porno morno çıkmaz. Hadi lan!
Selam dostlar, hepiniz hoş
Aleykümselam kardeşim, harbi misin lan?
geldiniz. Bugünkü yeni serimiz olan e, bazı yayıncı ve YouTuber'ların Steam'de en çok oynadığı beş oyundan birini e, seçeceğim ve elimdeki malzemelerle e, bu seçtiğim e, oyundaki herhangi bir itemi e, yaptığım kişiye göre özel tasarımla yapacağım arkadaşlar. E, bugünkü yapacağım kişi e, önceden sağ olsun bana destek veren e, Mert kardeşim, yani RRaenee. E, bugün Rane'ye özel yap
Kardeş ben seni şeyden hatırladım. Iron Man'le bir şey mi yapıyordun sen? Ya ah, Kaptan Amerika işte, ben hatırladım seni. Çok önceden. Tamam tamam hatırladım hatırladım, adamsın.
yapacağım. İsterseniz Rane'nin en fazla oynadığı oyunlara bakalım. Daha sonrasında e, itemimizi yapmaya başlayalım. Tabii bu ona özel olacak. Yani farklılıklar olabilir. Yani sonradan deme yani bu item e, tam benzememiş diyebilirsiniz ama o kişiye özel olacağı için e, farklılık gösterebilir.
Aboneler hoş geldiniz, aleykümselam.
Yani ben bir şeyler ekleyip bir şeyler değiştirebilirim. E, amaç e, bu challenge gibi düşün. Elimdeki malzemelerle beş oyundan birini mecbur seçip e, yapmam lazım. Dediğim gibi isterseniz Mert'in en fazla da oyun e, oyuna bakalım. Sonrasında e, neyse itemimizi yapmaya başlayalım. İyi seyirler dilerim. E, en fazla oynadığı beş oyundan birisi olan Warband'ı e, seçtim. E, Warband'da e, Rraenee'ye, yani Mert'e özel bir kalkan
R R sarmıyorsun artık kardeşim. Zaten ben burada yırtınmıyorum, beni izleyin. Lütfen beni izleyin diye bir yırtınmam yok. Sarmıyorsam kapat, izleme. Yani ne yapabilirim?
yapacağım. E, iyi seyirler dilerim.
Hakaret edenlere bir şey yapın. Aleykümselam. Benim iki bin yedi yüz değil bu arada, beş bin beş yüz saat falandır. Steam'siz çünkü C R P G oynuyorduk Warband'da biz.
Abi seni tilt etmek için yazıyorlar ya. Bu arada arkadaşlar ben takıldığım bir şey değil. Tabii ki de zaten problem şurada. Bir insan herkese hitap edebiliyorsa orada problem vardır. Mesela biz hep arkadaşlarımız arasında da büyüklerim de hep onu söyler. Bir insanın herkesle arası iyiyse problem o insandadır. Ee, çünkü o insanda, yani bir insanın herkesle arası iyi olamaz. İlla ki birileriyle arası bozuk olur. İlla ki birileriyle bir problem olur yani. Bir insan herkesle iyi olamaz. Öyle bir insan yok.
Evet dostlar, şimdi e, sanayiden geldim. Sanayide biraz yağmur yağıyordu. O yüzden biraz ıslandım. E, şimdi şöyle bir şey. E, kalkanı yaptık. Boyayacağım. E, boyarken şeyi unutmuşum arkadaşlar. E, yazıları unutmuşum. Şu an yazıları bastıracağım. E, oraya telefon açtım. O da birkaç saat içinde gelir arkadaşlar yazılar. Yani harfleri bastırdım.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
E, lazer kesimle. Onlar gelene kadar isterseniz biz e, kalkanı şu an e, su geçirmez bir boyayla boyayalım.
Oo. Mert abi, Tukan abiden haberin var mı? Var. Okey İpe, uyarayım. Ne bileyim niye sordun onu. Mert abi ne kadar alaksız bir davet mesajı atıyorsun. Annem görmüş bu kim diyor. Ona bilmem ne yaz, özür dilerim. Allah aklıma gelmedi. Bir dahakine yazmam öyle bir şey. Kusura bakma. Bakacağım birazdan. Tamam, burada boyayı yaptı.
Harflerimiz basılmış. Harflerimiz
Vay kardeş.
geldi. Şimdi harfleri de boyayacağım. Daha sonrasında her şeyi birleştireceğim. Ee, bir de kemer takacağız kolluk için. Daha sonrasında bir de teknolojiyle alakalı bir şey ekleyeceğim. Arduino öyle bir şey yapacağım. Sonra da kalkanın bitiş videosunu çekeceğim. Şimdi isterseniz harfleri boyayayım.
Evet dostlar, şimdi e, kalkanımızın kol tutacağı için bir, bir adet kemer kullanacağım. Bu kemeri şimdi boyutlarına göre keseceğim.
Ne izliyoruz? Bana özel kalkan yapmış arkadaş, onu izliyoruz.
Daha sonrasında e, delikler açıp kalkana montalayacağım. İsterseniz o boyutları ayarlayın. Daha sonrasında kalkana e, montajını yapalım.
Bana gönderecek mi? Gönderir ya, ben ona adres atarım, gönderir.
Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi kol tutacaklarını yaptım. E, arkasını bilerek boyamadım arkadaşlar. Belki e, RRaenee Mert kardeşim eğer kabul ederse hediye etmemi duvara asar diye arkasına e, fazla önem vermedim. Zaten arkası e, şeyle olacak arkadaşlar. Pil filan olacak bir sürü. Zaten birazdan göreceksiniz. O yüzden şey yapmadım arkadaşlar. Önem vermedim arka kısmına. Yani duvara asılır diye önem vermedim. Normalde eğer isterse Mert kardeşim boyarım. Kendisine hediye ederim.
Eyvallah. Video sonrasında boyamış. Yaz burada bir tek bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle bir yuvarlak bir şey daha şu sanki çıkacak gibi duruyor la.
Daha sonrasından e, ledleri, ışıkları, her şeyi ayarlayalım. Kalkan bittiğinde de güzel bir video çekelim arkadaşlar. İsterseniz devam edelim.
Led mi yapacak? Ana RRaenee mavisi yapmış la. Taş fırını ben kendim yapamam oğlum. Nasıl yapayım? Kalkan ters mi duruyor la?
Enes hoş geldin.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bitti. Güzel bir kalkan oldu. Şimdi e, size dediğim o Arduino kısmı var. Arkaya tarafa bağladım.
Arduino ne la?
E, şu şekilde çalışmasını istedim arkadaşlar. Hani biliyorsunuz orta çağda e, kalkan kullanırken kafanızı çıkardığında ok e, yeme ihtimaliniz var.
Ha, kafayı kafayı korumak için.
Yani okun kafanıza gelme ihtimali var. O yüzden ben de aklıma şöyle bir şey geldi. E, şimdi bu kalkanı yaparken böyle bir cam sistemi e, joystick yardımıyla istediğimiz zaman yukarı ve aşağı inmesini sağlayacak bir sistem yaptım. Onu da şöyle göstereyim. Şu an burada joystick'imiz var. Gösteriyorum şu an görmüş olduğunuz gibi. Bunu tam kol tutma kısmının yanına yapacağım. Bunu mesela şu an oynattığımızda
<laughs> Ah siktir, bu ne amına koyayım. <laughs>
tam kol tutma kısmının yanına yapacağım. Bunu mesela şu an oynattığımızda görmüş olduğunuz gibi
Oğlum bu çok iyi lan.
e, motorun biraz derecesini arttırmam lazım. Hafif bir e, yukarı gelmesi lazım şu şekilde.
Oğlum bu harbi çok iyi. Bak böyle tutarım seni. Tir tak.
Biraz daha yukarı gelmesi lazım. Bu joystick'i bu tarafa çevirdiğimde şöyle biraz daha uzaktan göstereyim arkadaşlar. Bunu kaldırdığımızda
Oy.
bu şekilde hareket ediyor. Bunu da göstermek istedim sizlere.
Bu güzel olmuş.
Biraz daha derecesini yukarı arttırırsam düz bir şekilde duracak.
Ha.
O halledilebilir bir şey.
Ben bunu kullanırım baba. Kardeşim. Elleri oğlum ben onun üstüne şimdi bak. Ben bunun üstüne buraya bir şey çekerim. Önüne bir plexi gibi bir şey atarım. Ondan sonra o plexiyi de böyle ahşapımızı falan göster. Bir şeyler yaparım ben. Buna ben kendim de bir müdahale ederim var ya. Şura çok iyi bak şu.
Tam düz bir şekilde duracak. Bu şekilde hareket ediyor.
Emircan bir şey soracağım. Bana e, şey yapma şansı var mı? Bunun, bizim modlardan birine ulaşsan. Ya ben sana ulaşırım ya da. Dur bakayım burada var mıdır hakkında da. Tamam ben sana mail atarım ya da en kötü bizim modlardan bir iletişime geçelim ya.
Bunu halledik. Yeniden selamlar. Aleykümselam. Keşke bu kalkanla ya. <laughs> Eline sağlık. Instagram var mı? Tamam, ulaşırım ben ya. Adresi atayım da ama şunu bir alalım. Bunu ben dağ evinde arka plana koyarım. Dağ evinde yapıştırırım. Bunu aleykümselam, gördün mü koçum kalkanımı? Gör de kalkan öğren bak.
Kullanırken kafanıza sistemi ve gösteriyorum şu an görmüş olduğunuz gibi.
Bak. Bak.
Bunu tam kol tutma kısmının yanına yapacağım. Bunu mesela şu an oynattığımızda görmüş olduğunuz gibi.
Bak. Ya özel headshot yememek için ayık ol koçum.